Güneş girmeyen eve doktor girermiş. Şifacınız hepiniz hoş geldiniz. Bugün FIFA yirmi iki kadro önerilerindeki ikinci videomu çekeceğim. Daha çok ucuz olacağını düşünüyorum ve hibrit kadrolar var. Ee, üçüncü ve son bir video ile kadro önerileri kısmını sonlamış olacağım. Şimdi bu videodaki kadrolara geçebiliriz. İlk kadromuz e, Rusya, Hollanda ve Hollanda uyrukların karışması şeklinde. Kalede Feyenoord'dan Bijlow var. E, stoperlerde Timber'la e, Dzieka, yani ismini yanlış okuyacağım şu an, o yüzden çok yorum yapmıyorum. E, sol bekte Ayrton, sağda Mazraoui var. Burada e, Timber seksen üç pace, diğer stoper arkadaşımız seksen pace, gayet ideal ve kullanışlı olacağını düşünüyorum ve liglerinden ötürü çok kullanamayacağını düşünüyorum. E, tabii yanılabilirim burada dediğim gibi kendi fikrime göre. Sol bek Ayrton seksen dört pace, defansı düşük, e, hücuma çok katılmayı düşünmüyorsanız beklerinizde çok e, oyun başı zorlayacağını düşünmüyorum. Sağ bekte Mazraoui'nin seksen iki pace, yetmiş beş defans, yetmiş bir fizikseli var. Orta saha kısmına geçtiğimizde bu kadro dört iki üç birde oynayacağını düşünerek yaptığım bir kadro. E, orta sahada Zobnin, yanında Gravenberch, önlerinde Promes şeklinde bir orta saha düşündüm. Burada Promes'i zaten Hollanda Ligi'nden geçen sene de biliyorsunuz beş skill'de gayet kullanışlı bir kartla oyun başı, yine aynı şekilde öyle olduğunu düşünüyorum. seksen sekiz pace, seksen bir dribbling, tepesi de gayet ideal. Ee, yanında yine Rusya'dan Zobnin var. yetmiş altı pace, yetmiş altı defans, yetmiş iki fiziksel. Pası ve driblingi de gayet güzel, kullanışlı olacağını düşünüyorum. Zobnin'in yanında da Gravenberch'le beraber bu güzel bir üçlü bir orta saha oluşturmuş olursunuz bence. yetmiş yedi pace'i var, seksen iki dribbling, yetmiş dört şut, yetmiş yedi pas, gayet güzel ve kullanışlı. Hücum hattına geçtiğimiz zaman sol kanatta Kluivert, sağda Berghuis, ortada Boadu var. Ee, hepsinin pace'leri güzel, kullanışlı. Özellikle Kluivert'ta Boadu'nun fazla. Berghuis'ın seksen pace kanatta belki az da diyebilirsiniz ama e, pası, driblingi olmasıyla beraber hani daha böyle orta saha oyuncusuymuş gibi kanatta onu kullanabilirsiniz. Kanatta bir oyun kurucu, paslaşıp ve ver kaç yapabileceğiniz bir şekilde, hani alayım dümdüz koşayım değil de o tarzda bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Boadu'nun da seksen dokuz pace, yetmiş beş şut, yetmiş altı dribling oyun başı götürebilecek bir kart olarak düşünüyorum. Kluivert var solda da. O da Fransa Ligi'nde seksen dokuz pace, yetmiş yedi şut, seksen bir dribbling şeklinde. İlk kadromuz böyleydi. İkinci kadroya geçecek olursak e, Portekiz Ligi hibritlik bir durumu yok aslında. Sadece Castillo var ileride. Geri kalan hepsi Portekiz Ligi. E, kalede Benfica'nın kalecisi var. E, yine ismini okuyamıyorum. Stoperlerimizde Lucas Verissimo, yanında Pepe. E, seksen bir ve seksen pace şeklinde. Pepe zaten seksen pace, hani herkes bir şaşırdı ve garip bir pace dağıtımı var oyunda. Onu çözemedik. Beklerimizde Porto'dan Sol bekimiz Sanusi, resmi yok futbolda, ben anlamadım o olayı neden. Sağ bekimiz de Wilson Manafa. İkisinde pace'i, e, defans özelliklerinde çok sorun çıkarmayacak ve güzel olduğunu düşünüyorum. Orta sahaya gelecek olursak e, sol kanat Diaz, sağda Corona, orta saha göbek kısmındaysa Gedson Fernandes, Uribe, Pizzi şeklinde. Bu kadroyu da dört dört bir bir, dört iki üç bir e, tarzı kullanabileceğiniz bir kadro olduğunu düşünüyorum yine. Forvet'te de Castillo var. doksan iki pace'i var. seksen bir dribbling, yetmiş beş şutu var kendisinin. Gedson Fernandes'e gelecek olursak orta sahada e, hepinizin Galatasaray, Beşiktaşların özellikle bu transfer sürecinden sonra herkesin bildiği bir oyuncu. Uribe'de yetmiş beş, yetmiş beş pace, yetmiş beş defans, seksen bir fiziksel, defansif anlamda sizi taşıyabilecek bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Pizzi daha hücumcu olarak burada driblingi, pası, şutu ve pace'i hepsi başlangıç için yeterli bence. Kanatlarımıza gelecek olursak Corona bildiğiniz gibi beş beş, beş beceri beş zayıf ayak gayet kullanışlı bir kart oluyor. O yüzden bunu yapıyorsanız, etkili kullanabiliyorsanız fayda görebilirsiniz. Sol kanatta Diaz var. doksan iki, doksan iki pace'i, seksen iki driblingi, şutu da gayet ideal bir şekilde o da kullanabileceğiniz bir isim. Bu kadromuz da bu şekildeydi. Üçüncü kadroya geçecek olursak burada İspanya ve Almanya bir hibrit oluşturmaya çalıştım. E, defans hattından başlayacak olursak kalede Aitor var. Stoper'de Ruben Vezo, e, yanında Akanji, sol bek Yuri, sağ bek Mbabu şeklinde. Mbabu'dan başlayacak olursak geçen sezon herkes biliyordu özel kartını, hatta bekli stoper kullanıldı. Bu sene onu azaltılacağı, oyuncudan özelliklerinin düşeceği söylendiği için stoperlerin pace'i biraz arttırılmış, zaten hepimiz farkındayız bunun. Yanına o yüzden Akanji'yi koydum. Burada Klostermann e, da kullanabilirdi ama burada Bellingham'ı kullandığım için e, Akanji Bellingham'dan kimya alıyor. Mbabu'ya da ülkeden ve ligden veriyor. Bir kimya sorunu yaşamıyoruz. O yüzden Akanji'yi kullandım. Ruben Vezo yetmiş beş pace, e, kullanışlı İspanya Ligi'nden kullanabileceğiniz bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Solda Yuri, e, Yuri'nin yerine Gaya, Lodi onları da kullanabiliriz. Ben Yuri'yi tercih ettim burada. Orta sahaya gelecek olursak sağ kanatta Baku var. Bunun geçen sezon sağ bek kartı vardı hatırlarsanız. seksen iki kartı da sağ kanadı gayet güzel. Hatta üç beş iki, beş üç ikilerde sağ tarafta hem defansif katkı alabileceğiniz için e, bence güzel bir oyuncu olabilir. O tarz, o taktikte başlayacak olanlarınız varsa. Yanında Bellingham var. Jude Bellingham e, Beşiktaşlı olarak Dortmund maçında yani orta sahada darma duman etti resmen. Gayet güzel bir potansiyeli var. Ona ulaşır umarım. Onu kullandım. Yanında Carlos Soler var. O da Valencia'dan. O da gayet iyi. yetmiş sekiz beş seksen iki pas. Ondan da güzel verim alabilirsiniz. Bu kadro direkt olduğu gibi dört dört iki olarak düşündüm. Solda Mayıs var. Onun da seksen sekiz pace. Şutu da keza yüksek. seksen üç dribbling gayet kullanışlı bir kart.
Kendi kurduğunuz kadrolara buradan bazı oyuncuları ekleyebilirsiniz diye düşünüyorum. Forvet'te Morales. E, Morales'i ben geçen sezon kullanmıştım başlangıçta. E, bu sezonda İspanya tarzı kimyalayabileceğim oyuncu gelir. Böyle bir durum olursa yine kullanırım kendisini. Onu da o yüzden ekledim. Yanına Malen var. Malen'i e, geçen sezon sadece görevlerde kullanmıştım. Bu sezon hem Dortmund'a gitmesiyle kartın özellikleri artmış ve Almanya kimyası ve onu da dediğim gibi kullanabilirsiniz. doksan pace'i, seksen üç dribbling, yetmiş dokuz oyun başı kullanılabilecek bir kart olduğunu düşünüyorum. Son kadromuza gelmeden önce bu bir Türkiye Ligi karması ve içinde Türk oyuncular da var. Ee, Türkiye Ligi kullanmayı düşünenler için belki aklına gelebilecek bir yardımı dokunur diye onu da ekledim. Şimdi o kadroya geldiğimizde kalede Uğurcan Çakır var. Altay'ı da koyabilirsiniz. Mert Ersin'i de, yani kaleci şeyiniz yoksa ben burada herhangi birini övmüyorum. Ee, Uğurcan'ı Edgar'dan ötürü kullandım. Hani kimya sorunumuz olmaz. Ya Altay'ı kullansak nasıl olurdu bilmiyorum o kısmı. Sol bekte Tierney var. Oraya da İngiltere'den herhangi bir sol beki koyabilirsiniz yine. E, düşük e, maliyetli olanlardan. Yanına Çağlar Söyüncü'yü kullandım. E, Edgar'ı kullandım. yetmiş dokuz pace'i var. Çağlar'ın yetmiş altı pace'i var. E, ve defansif özellikleri Çağlar'ın seksen seksen. E, Edgar'ın ise yetmiş dört yetmiş altı. Sağ bekte Bruno Peres seksen dört pace'i. E, gayet ofansif anlamda verim alabileceğiniz bir bek. Orta sahaya geçecek olursak sol tarafta Harvey Barnes. E, yanına bir Ozan Tufan, yerli Pogba'mız. Yanına Trabzon'dan Hamşik. Burada bir Trabzon kimyasını oluşturduk. Sağ kanatta Visca, forvette Daka ve Teixeira. Bu kadroda dediğim gibi dört dört iki, ne bileyim dört iki üç bir Teixeira'yı e, keme alabilirsiniz hani düşünüyorsanız. Çok kemlik oyuncu olduğunu düşünmüyorum. O tarz bir taktikle yapabilirsiniz. Bu kadroda solda Harvey Barnes dedik. seksen altı pace'i var. seksen bir dribbling var. Bir Leicester'lı olarak da kullanılabilir bir kart. Ee, ileride Daka doksan üç pace'i var. yetmiş sekiz şut, yetmiş altı dribbling. Çok top kontrolünde iyi olan bir oyuncu zaten. Beceri ve zayıf ayağı üç üçtü yanlış hatırlamıyorsam. Daha çok ara pasını at, koştur, gol atmaya yönelik, yönelik oynayabileceğimiz bir oyuncu. Bunların arkasında bir Ozan Tufan. İngiltere Ligi'nde umarım güzel de oynar. E, iflerini, siflerini, özel kartlarını görürüz. yetmiş beş pace, yetmiş dört dribbling, yetmiş üç pas. Hem burada Çağlar'a kimya veriyor hem diğer İngiltere oyuncularına kimya veriyor. O yüzden kullandım. Yanında bir Marek Hamšík var. dört dört kendisi. yetmiş beş, seksen bir pas, seksen bir dribbling. Gayet güzel kullanışlı olduğunu düşünüyorum ben onun. Visca, e, çeviklik dengesi gayet iyi yerinde. E, seksen yedi pace, seksen iki dribbling, yetmiş sekiz pas. Bence oyun başı hani Türkiye Ligi düşünüyorsanız kadronuzda yer alabilecek, kimyalayabileceğiniz bir adam olur. Anca bu şekilde kimyalanabiliyor bence. Forvet'e Teixeira'yı koydum bir Beşiktaşlı olarak. Umarım e, güzel performanslarını görürüz. E, onun da geçen sezon doksan üç pace'i, bu sezon seksen üçe düşürdüm. İlginç. Nedendir bilmiyorum. seksen driblingi var, yetmiş altı var kendisinin. Son kadrom da bu şekildeydi.
Umarım e, beğenmişsinizdir, hoşunuza gitmiştir. E, yorumlarda belirtebilirsiniz bir öneriniz olursa. Beğendiyseniz kanala abone değilseniz abone olup beğenirseniz çok sevinirim. Discord sunucuma ve Twitch linkimi aşağı bırakacağım. Oralara da beklerim. Sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, şifayla kalın efendim.